Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Aralık iki bin yirmi, saatimiz on üç otuz yedi. Ee, bu sene kazlarımdan birisi erken yumurtaya başladı. Şimdiye kadar kaç yumurta oldu? on iki, on dört, üç de verdik. on yedi yumurta oldu. İşte yumurtayı falan vermiyorum aslında ama işte iki güne, üç güne bir yumurtluyor. Şu an en eski yumurtamız şu. Bunu kuluçkaya koyduğumuz on dokuz Kasım tarihine ait yüz altmış sekiz gram. Yumurtaların büyüklüğü de bu sene bayağı değişti. Şöyle geçen sene en ağır yumurtamız yüz elli beş gramdı. Kaç gram? yüz otuz ile yüz elli beş arası yumurtalar. Birisi zaten küçük yumurtluyordu da. Onda yüz otuz gram falan gelmişti. Bu sene ise şu muydu acaba? Ha, evet, en ağır yumurtam bu, yüz yetmiş altı gram maşallah. Şimdi bakalım yani ne kadar çıkacak. Zaten bir de ilk yumurtalar genelde ilk başladığı zaman döl oranı da düşük oluyor. E biraz da otuz otuz iki gün, otuz iki, otuz üç gün olmuş oluyor yirmi ikisi olunca. E şu otuz üç gün bekleyen yumurtamız da var. Bakacağız gayrı nasıl bir şey çıkacak. Onları göreceğiz. Ha bir de şu var, açalım. Mesela normalde ben yumurtaları tartıyorum. yüz altmış sekiz grammış. otuz üç gün önce. Gramajı da gitgide düşüyor ya. Onu gördüm. Dur lan. Vallahi çok da düşmedi be. Düşmedi ama. Yumurt, biz yumurt gramajı düşmese de yumurtayı düşüreceğiz. Hmm, nasıl yapacağız? Heh, evet. Bakın yüz altmış dört gram gösterdi. Yani normalde yüz altmış sekizdi. İşte böyle ben bir baktım, sabah da bakmıştım. Yani üçer dörder gramlık bir azalma var. Mesela yirmi bir ikinci şey yumurtamız. Ee, eski yumurtamız diyelim. yüz yetmiş iki, evet, bir dört gram da bundan gitmiş. Yani bekledikçe gramaj azalıyor. Ee, makineyi çalıştırdım. Şöyle hemen koyalım. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında bunu üçte mi koysam bilemedim ki. Altı koy, neyse koyalım ya. Tamam. Çok da fark etmez. Hmm.
Diğerini de hemen koyalım. Ee, çok bekletmeden iki yumurtam daha var. Onları da şöyle koyayım. Hı. on üç on iki ile otuz on bir yumurtaları var. İki tanecik. Onlar da dursun bakalım. Şöyle belki bugün bir tane daha çıkıp yumurta e, yumurtlayabilir. Onu da koyarız. Evet. Tabii su bitmiş. Azalmış. Su koymamız lazım. Hemen suyumuzu koyalım. Durum bu. Ee, on dört yumurta koymuş oldum. Bakalım. Ee, belki bir hindi yumurtası bulursam hindi yumurtası da koyabilirim. Soracağım bir kişi de. Şimdi epeydir makineyi de kullanmayınca dezenfekteli su kattım. Bir de sirkeli su. İki göz öyle yapmıştım. Şimdi de yumurtaları koyunca beyaz sirke kattım. Beyaz sirkeli su. Öyle şey olsun bakalım. Şimdi bana doğru bakıyor bunlar bakalım. Dönüşler nasıl olacak? Fazla da şey yapmayalım çünkü dışarıda donabilir. Ayarlarımızı yüzde elli sekiz nem otuz yedi nokta yedi sıcaklığa getirdik. Hadi Allah rastgele diyelim. İnşallah güzel bir çıkım nasip eder Allah'ımız. Durum bu. İşte dışarıda soğukta bekliyordu yumurtalar. Sabahtan oda, odaya aldım ki oda sıcaklığında dursun diye. Bir yer ne kadar durmuş oldu. Saat sekiz dokuz gibi aldıysak sekiz dokuz aldık. İşte beş saat kadar falan oda sıcaklığında beklemiş oldu. Ee, oda sıcaklığına getirdik yani. Bundan sonrası bekleyeceğiz. Bekleyip göreceğiz bakalım nasıl bir çıkım alacağız. Makineyi de tabii şey yapmadan önce güzelce bir deterjanlı suyla iyice her yerini yıkadım, sildim, temizledim. Sezonumuza temiz bir başlangıç yapmaya çalıştık. Yani bir noktada tek olmasının da güzel yanı. Bir tane başlayınca bir çünkü makine yetmiyor. Bakalım artık diğerleri de yumurtlamaya başlayınca nasıl yapacağız? Makine kiralama yoluna gideyim diyorum. altmışlık e, kuluçka makinesine yirmi dört falan kaz koyabiliyoruz. Hadi bir ara sıkıştırdık mıkıştırdık derken o döl kontrol ediyoruz derken yirmi sekiz otuza kadar çıkarabiliyorum da o kadar yani. Daha fazlası olmuyor. Duruma bakacağım. O zamanlar neler çözüm buluyorum, ne yapıyorum onları da sizlerle paylaşmış olurum. Görüşmek üzere. Evet, bir Ocak iki bin yirmi saat on dokuz kırk. on dört yumurta koymuştum arkadaşlar. Başımadı. Sanki acemi gibi. Neler oldu neler. Neler oldu. Ee, şöyle bir şey aldım. Ee, tek kata bir komşu tavuk yumurtası şey yapmıştı. Çıkartabilir misin civciv diye. Onu tavuk al diğer viyole. Viyol muydu ya? Bunlar neydi? Neyse artık onu düşünün. Onu almıştım.
Yumurtalar bu sene büyük olunca kaz şeyleri, viyolleri yani yeterli gelmedi. Düşürdü buradan. Yere düştüler falan. beş tanesi dölsüz olunca onu çıkardım. dokuza indi. Bu döllülerden bir tanesi de bakın şu ee, düştü. Dedim dursun bakalım, belki çıkar. Yani dokuzu döllü gözüküyordu ama işte dönmede falan filan sıkıntılar olmuş. En son düşmeye karşı bugün şöyle bir önlem aldım. Şuralardan deldim. Bakın delip ip geçirdim. Bir e, ne yaptım? Ne derler buna ya? Aklıma gelmiyor. Gel aklıma. Ee, gelmedi. Neyse, koruma e, merdiven şeyi gibi. Belki dedim bir engel olursa düşmesine. Şimdi bunu yaptıktan sonra tekrar arkadaşlar şöyle bakalım, döl kontrolüne bir daha geçelim. Durum nedir? Şöyle sizle beraber izleyelim inşallah. Ben bunu başıma taksam tutar mı? Herhalde olur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir alalım. Evet. Umalım ki güzel bir şey olsun diyelim ama yani bu resmen anam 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 anam, bu bardak da büyükmüş be ya. Lan başka ne koyabilirim? Neyse. Artık böyle bakacağız arkadaşlar. Bakın. Şöyle şöyle bakın, görünüyor mu? Görünüyor olması lazım ama. Evet. İyi. Elhamdülillah. Bu yaşıyor arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Şöyle koyalım bakalım. Bakın şeye çok büyük geliyor ya. Buraya bakalım. Evet arkadaşlar. Gözüküyor mu? Bu biraz gitmiş gibi. Normalde döllü ama yani dedim ya yüz yetmiş üç gram. Bakın şeye oturmuyor bile. Yolda büyük geliyor. Yuvarlanıyor. Asıl şunu merak ediyorum. Bu nasıl oldu diye. Evet arkadaşlar. Ha, bu kardeş ölmüş.
Ölmüş gibi duruyor mu? Evet, şuralar şey olmuş durumda. Kırıklardan. Evet, bunu ayıralım. Şuraya yine onu kaldırayım. Evet. İşte dönmeme problemi. Bunda da sıkıntı yapmış galiba ama yapacak da bir şey yok. İşte. Bunda da yine aynı dediğim gibi. Bakacağız artık. Nasıl çıkar, ne yapar. Ama bu iyi. Elhamdülillah. Bu sağlam. Bu da gitmiş galiba. İşte dönmemesi. Bu görüyorsunuz mu? Şu boşluk böyle hareket ediyor sanki. Neyse dursun bakalım. Sen de dur lan. Biraz daha durun bakalım. Belki yani buradan çok bir verim beklemiyoruz artık arkadaşlar. Çünkü gidişat şey değil. Hayırlısı. Tamam. Bunlar böyle. Şunu şöyle koyalım. Öncelikle bu kazları bir yerine koyayım bakayım. Gaz şeyimi.
Burada da arkadaşlar tavuklar var. Lohman. Lohman, Lohman, Lohman. Lohman abiler ne, ne alemde bakacağız. Bunların döl kontrolünü yapalım. on üç tane de bıldırcın yumurtası koydum. Evet. Yanlış bardak getirmişiz. Ee, evet. Bu da ölsüz çıktı. Allah Allah. Bu döllü. İyi. Bu da dölsüz. Allah Allah. Nasıl bir şey ya? Evet.